Evet arkadaşlar, bugün futbolcu kartlarımı ve Brawl Stars kartlarımı sayacağız arkadaşlar. Tahminleri şimdiden videoyu durdurup alt taraftan yorumlara yazmayı unutmayın. Videonun sonuna bakmadan arkadaşlar hem Brawl Stars'ı hem de normal futbolcu kartlarını sayılarını yazın. Şunlar PUBG falan var arkadaşlar. Bunları saymıyoruz. Şöyle desteleri Mbappe de burada kalmış. Onu da diğerlerinin yanına araya. Ben hepsini lastikledim. Bazı kutu olanları da kutunun içine aldım. Onlar altta. Bir boş kutumuz daha var. Onu da eğer sorarım kullanmıyorlarsa buna koyarım. Arkadaşlar ilk önce Brawl Stars'tan başlayalım. Çünkü en az o. Şöyle lastiğini çıkartalım. Kalınlığı şu kadar. Arkadaşlar oyuna yeni efsaneler gelmeden önce işte kromatikler falan varken o zaman bütün efsanevilerini kostümlü şekilde çıkartmıştım arkadaşlar. Çarpıştırmayla da birkaç arkadaşımdan almıştım. Baştan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, şöyle 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Bunlar full gizemli. 68, 69, 70. PUBG araya karışmış. 70'lik, 71, 72, 73, 74, 75, 76. Bunlar efsanevi. 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90 ve şu 91 arkadaşlar. 91 tane Brawl Stars kartımız varmış. Şu kartları hemen bir düzenleyelim. Çok karışık attım. 91 tane.
Futbolcu kartlarının birkaç destesinden 91 tane çıkıyor zaten arkadaşlar. Onlar sayması epey uzun süreceğini biliyorum. O yüzden şunları hemen hızlı hızlı şey yapmadan, karıştırmadan düzenleyelim. Nefesim yoruldu arkadaşlar. 91'de unutmadan bir kağıda yazacağım arkadaşlar. Allah şöyle karışık karışık koydum. 91 tane. Bayağı fazla olduğu için hatta kamerayı şöyle tutayım. Arkadaşlar. Bu sefer de yüzüm gözükmüyor oğlum. Dalga geçiyor kamera. Evet, son iki. Tamam. Arkadaşlar bunları da hemen şöyle destemizle tekrar topladık. Lastikleyelim ve köşeye atalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum 2 dakika. Kağıt buldum, küçük bir yırttım. BS 91 yazacağım direkt arkadaşlar. BS eşittir 91. Buraya FT yazacağım arkadaşlar. Futbolcu kartı yazması uzun sürer diye. Şimdi başlayalım. Şöyle ilk baştan göstereyim. Kutuların içi de full dolu arkadaşlar. Boş zannetmeyin. Abo. Şöyle arkadaşlar, şu kutular var ortada, onlar da dolu. Sayalım. Özel kartları göstereceğim gene. Çok farklı sezonlar var arkadaşlar. 103 Pele bile var. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, şöyle yapayım, 15, 16. İlk desteden 16 arkadaşlar. Bu destelerin bazıları böyle küçük arkadaşlar. Bazıları ne bileyim aha şöyle kalın. Kamera böyle. İlk desteden 16. Nereye attık o kartları? Kutuya geri koyalım. Kaybolmasın. 16'dan devam. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 ve 47. İki deste toplam 47 oldu arkadaşlar. Büyük destelere geçmedim bilerek. Sonlara doğru 47. Bir tane büyüğe geçelim. 47. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106 tane arkadaşlar. Özel kartlar vardı. Çok uzun olduğu için şey yapamadım. Hepsini göstermedim. 105 ya da 106 idi. 105 diyelim. İlk başta Sergio Ramos'la başladık. 105, 106, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113. 113. Bakın. 103 yetenek 103 yazıyor. Pele siyah inci kartı. 100 kaçtı ya? 113 ha. 113, 114 Ronaldo, 115 Mbappe, 116 Neymar, 117 Ronaldinho, 118 Van Persie, 119 David Luiz, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149 arkadaşlar. Bunu da hemen lastiğini çakalım. 149. Bu kimin lan?
149'daydık arkadaşlar da bu kartlar benim mi ki lan? Dur. Kardeşimin de bu herhalde. 100, ha yo, benim. 149'duk arkadaşlar. Yapıştırılabilir kartlar bunlar. 149. Çok göstermeyeceğim. 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180 arkadaşlar. Kısa bir mola verelim. Devam. 79, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194 arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir yere gideceğiz. O yüzden videoyu bölmemiz gerekiyordu ama gidene kadar bölmeyelim dedim. 179 arkadaşlar. Yazalım ve 179 unutmadan. Arkadaşlar kombin yapacağım. Kombin yaparken de sizi de çekeceğim. Kombini görün diye. Tabii giyinirken değil. Şu an altında siyah var arkadaşlar. Üstümde de siyah var. Yani ne olabilir? Arkadaşlar altıma şu gri şortu giyeceğim arkadaşlar. Üstüme de çok yenilerden değil de. Soğuk mu ki ya hava? Neyse. Bu da fazla gri oldu ama bu da gri. Madem griden başladık. Griden bitirelim değil mi? Altımıza da gri çorabımızla giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, gideceğimiz yer soğuk olabilir diye kombine uzun kollu ekledim. Altım gene kısa. Çorapları giyelim. Sayıma biraz devam edeceğiz. Sonra zaten biter. Daha doğrusu gideceğimiz için gelince devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başladık. Gri çorabımızı giydik. Üstüme kısayı tekrar ekledim. Tamam arkadaşlar, biz soralım ne zaman gideceğimizi. O zamana kadar da durduralım. Arkadaşlar burada videoyu kapatmak zorunda kaldık. O yüzden ben videoyu kesip devam edeceğim arkadaşlar. Sayımda 179'dan devam ederiz.
Ben de giyineceğim, kapatma.
Bye. Bye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben orada videoyu bir kısa kestim. Bir yere gittik. Bayağı gece 11'e kadar dışarıdaydık arkadaşlar. O yüzden en son bakın burada kağıda yazmıştım, içine koydum. BS 91'de futbol kartlarında 179'da kalmıştık. Ben saydığım kartları köşeye koydum. Bak bunu saydım. Şunları saydım. Bunu. Bunu. Kapaktan gözükmüyor. Şöyle. Bunları saydım. 179 çıktı arkadaşlar. Bunlar PUBG zaten. Bunları hiç yapmıyorum. Bunlar da sayılacak. 179'da kalmıştık en son. Devam edelim. Ses biraz kötü gelebilir. Bir dakika. Okey. Tamam. 179'da kalmıştık. Devam edelim. 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212. 212 bu kadarı. Çok şaşıracağınız bir sayı oluyor arkadaşlar. 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242. Bu ne ya? 243, 244, 245 arkadaşlar. Burada da 245 var. Bunlar bu kadar değildi ya. Diğerleri nerede acaba?
246, 247, 248, 249, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, 257, 258, 259, 260, 261, 262, 263, 264, 265, 266, 267, 268. 268 bunun lastiği nereye kayboldu ha?
Abi
260
beni de söyle burada olduğunu.
268.
Pokemon kartları benim.
268. Bunların full sezon arkadaşlar. Bunlar arasında farklı sezon yok. Bunlar direkt kutu. Hepsi aynı. Kaçtaydım ben ya? 279 ha. 279, 280, 281, 282, 283, 284, 285, 286, 280. Ben bir kayda bakayım kaçta kaldığıma. Arkadaşlar baktım 268'de kalmışız. O yüzden bunları tekrar sayacağım. 269, 270, 271, 272, 273, 274, 275, 276, 277, 278, 279, 280, 281, 282, 283, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 299, 300, 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307 arkadaşlar. 307. Bunun da lastiği gitti. 307. Nerede la bu? T. 307. Unutmadan 307, 307 tekrar edelim. Bir daha kayda bakmak istemiyorum. 307. Çınar aklında tut. Kardeşim arkamda. 307. Tamam. Kaçta kalmıştık?
307.
Evet. Bunlar da farklı sezonlardan arkadaşlar. Kutuları bayağı doldurdum. Oo. Kaçtı?
307.
308, 309. Arkadaşlar 310, 310, 311 falan saymayacağım öyle arkadaşlar. 10, 11, 12 diye sayacağım. 99'a geldiğimde 399 diyeceğim. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 344 arkadaşlar. Bunu da kutusuna koyalım hemen. 344. Aa, bir tane daha içeride kalmış. 344. 345 arkadaşlar. Çınar aklında tut.
Ne?
345. 345.
Kaç?
345.
Evet. 345, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 386.
Unuttum. 300.
Kaçtı?
386.
Tamam. 387, 388, 389, 390, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 399, 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406, 407, 408, 409, 410. Gene aynı sayacağım. 11, 12, 13, 413, 413. O şunu alalım. 413. Kart çalıyor. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 463.
O Neymar Ben Neymar. Ronaldo şu an.
Son deste 463. Son deste. Oğlum kart çalıyorsun anca. Ver Çınar. 463.
Buradan aldım.
Bismillah. 463. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 496 da arkadaşlar ben dün saydığımda 507 idi.
Buradan almıştım. Koyayım. Optimus kime? Tamam. Ben almadım. Ben almadım.
496. Ha tamam, okey arkadaşlar. Arkadaşlar toplam 496 tane kartımız var arkadaşlar.
Ben almadım.
Hepsi şu kadar. Hemen şunları dizeyim düşmeden.
Hani
496. Birkaçını kardeşime vermiştim.
Benim de
Şöyle yapayım.
100.
Kutular falan da var. Kutular da dolu. BS'ler kendi başına yıkıldı.
Benim sayımı da söyle abi.
BS şu kadar arkadaşlar. Kalınlığı. Kamerayı bulamadım. Kalınlığı. Burada PUBG varmış arkadaşlar. Onu daha yeni fark ediyorum. Eski sezon. Burada Pokemon varmış. Bunları da yeni fark ediyorum.
Pokemon benim.
Ama neyse.
Arkadaşımdan aldım, hatırlıyorum.
Önceki
Arkadaşımdan aldım.
de kombin videosu gibi bir şey olmuştu arkadaşlar gittiğimizde.
Arkadaş.
İyi 496'ymış. Evet arkadaşlar, kartlarla ilgili yapmamı istediğiniz herhangi bir challenge olur, bir şey olur.
Demiyor.
Yapmamızı istediğiniz bir şey varsa söyleyin arkadaşlar.
Ben istiyorum abi.
Bundan bir sonraki videomuz da güzel bir şey olacak kardeşimle. Onu da buradan size vermiş olayım arkadaşlar. Videomuz bu kadar. 496 tane futbolcu. Kaç taneymiş? 91 tane de Brawl Stars kartımız varmış arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.